Alemin evinde kalmalar filan. Ha? Sen de Rıdvan gibi mi olmak istiyorsun?
Hadi git odana.
Yahya, git bir yıkan öyle gir odana. Leş gibi kokuyorsun pis pis. Bak yıkanmadan girme, o çarşafları yeni değiştirdim ha.
Tamam.
Oğlum ayaklarım yere basmıyor lan. Ne haber?
Herkes çıkar peşinden.
Yürü git.
İyi düşün peşimden. Bugünlerde herkes düşen düşene be kurtaramam sizi değilim Süpermen.
Sümüklü mendili çıkar cebinden, timsah gözyaşını sil gözünden.
Yeter Bino, yılan gibi sürünme. Tiksinti geldi kendi türümden. Bir adım atsam aşağısı uçurum.
Bir duman koysan yukarısı bulut.
Yan yana durmuyor ateşte barut.
Ne yapıyorsun?
Veremiyorum beynime komut. Bino buradan yapalım topuk. Asıl şimdi hapı yuttuk. Sanki memurların sesini duydum. Dur şaka yaptım, rahat ol moruk. Bir gün mahallede
Bir çocuk eve yere gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış hapları. Atmış yutmuş haplanmış, akşama action başlamış. Çattır çattır çatlamış, fal taşı gibi gözleri patlamış.
Sormayın, bunu bana sormayın.
Ne yaptın kendine?
Yormayın, kafanızı yormayın.
Rahat olun.
Aa, sormayın, bunu bana sormayın.
Ne yaptın kendine?
Yormayın, kafanızı yormayın.
Rahat olun.
Ya.
Kanka ben kaçar.
Nereye oğlum?
Eve gidiyorum.
Götür beni gittiğin yere.
Ne oğlum hadi sen niye burada hadi. Hadi devam.
Bino. Oğlum yaşadığın kafadan bir parça lan. Allah rızası için bir parça. 5 lira var ama 5 lira eksik. Gençler armağan ve gözleri keskin. Tüm düşünceleri şeytanı teslim. Bilemem kimleri ediyoruz temsil. Halit ne yapıyorsun oğlum? Nerede o? Ne yap? İçimizde.
Kafan mı güzel lan senin? Oğlum sen ölmeyi bayılmak mı zannediyorsun? Gebertirim seni. Nerede? Söyle nerede? Ha? Söyle! Nerede? Buraya gömerim seni.
Halit, manita gibi vuruyorsun. <laughs>
Buraya gömerim seni. Buraya gömerim seni.
Oğlum akıllanmayacağım sen. Ha? Akıllanmayacağım mı? Defol git buradan. Deşerim gırtlağını.
Seninle daha işimiz bitmedi. 1000 lira açığım var. Getireceksin o parayı.
Uza!
Daha işimiz bitmedi.
Seko, Seko. İyi misin oğlum?
Oğlum çok iyiyim.
Kalk oğlum, kalk, kalk, kalk.
Çok dağıtmışlar mı beni?
Gel hadi gel, yoğun konuşma yürü.
Oğlum sıcaklık hissediyorum.
Şş, tamam konuşma.
Oğlum ne oldu sana?
Ne olmuş bana?
Önemli bir şey yok teyzeciğim. Kavga etmiş, hırpalamışlar biraz.
Serkan ne oldu oğlum? Ne içtin sen?
Annem, ne yapıyorsun? Abim geldi mi? Gelmedi mi? Zaten gelemez ki. <laughs> Giden gelseydi dedem gelirdi.
Ne bu gecenin köründe gürültü? Ha?
Bağıracağına yardım et. Ya kavga etmişler, dövmüşler çocuğumu.
Ömrümü yediniz, ömrümü. Abisine ki bu ne olsun.
Babasındaki oğulları bolsun.
Sen ne kullandın? Neyin kafası bu?
Hayırdır baba? Sen de mi kullanacaksın?